Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor'un gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Öncelikle Trabzonspor'un yenilmezlik serisinin bittiğini, Antalya'da son bulduğunu söyleyelim ve bazı başlıkları ekleyerek o yenilmezlik serisinin sonrasında Trabzonspor taraftarının takıma sahip çıkmasının da ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalışalım. Öncelikle Trabzonspor videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ediyoruz ve devam edeceğiz. Trabzonspor'un biliyorsunuz devre arası için hamleleri devam ediyor. Bir tanesi gerçekleşti. Onun dışında gerçekleşecek hamleleri var. Onlar neler? Onlarla ilgili de bilgi vereceğiz. Trabzonspor'da stoper hamlesi nereden çıktı derseniz biliyorsunuz Edgar'ın gitme olasılığı çok yüksek Afrika Kupası'na. İki yabancı bir yerli stoper üzerinde ciddi bir çalışma devam ediyor. Sol bek transferinde sürpriz bir hamle gerçekleşti. Ondan bahsedeceğiz. Oldu bitti denilen bir sol bek vardı. Onunla ilgili de sürpriz gelişmeler var. Onları da size anlatmaya çalışacağız ve özellikle transferde zaman zaman kulüpler karşı karşıya geliyorlar ki bu noktada bir isim içinde Trabzonspor'la Beşiktaş'ın devre arasında bir transfer rekabetine gireceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Öncelikle şuradan başlayalım. Kouassi transferi gerçekleşti. 3,5 yıllık bir sözleşme imzaladı. Kouassi yani Avrupa piyasasının çok bildiği, tanıdığı bir oyuncu değil ama gerçekten de kariyer olarak baktığınızda iyi performanslar sergileyen bir kanat oyuncusu olarak, bir alternatif olarak Trabzonspor kadrosunu açtı bu oyuncuya. Bir 3,5 yıllık sözleşme, 500 artı 200, yani 200 imza, 500 yarım sezonluk, 1 milyon artı 400 imza, 1 milyon artı 400 imza, 1 milyon artı 400 imza gibi bir rakamla Kouassi transferi gerçekleşti. Şimdi bu transfer gerçekleştikten sonra her şey bitti mi? Hayır. Trabzonspor başka transferler için hamle yapmak durumunda. Az önce söylediğim gibi bir kanat oyuncusu, bir santrofor, bir stoper ve bir sol bek için Trabzonspor çalışmalarını sürdürüyor. Bu noktada bize gelen isimleri de sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Ama önce takım içerisinden biraz bilgi verelim. Antalyaspor malum Trabzonspor'u mağlup ederek ligde yenilmezlik unvanını elinden aldı. Ama bu olay tabii ki her takım neticede yenilebiliyor. Avcı yönetiminde Trabzonspor'un nedenli başarılı olduğunu engelleyecek bir görüntü değil. 48 maç 4 yenilgiyle Abdullah Avcı performans gösteriyor Trabzonspor'da. 2020-21'de 32 maçta 3 yenilgisi vardı. Bu sezonda ilk yenilgisini aldı. Tabii bu yenilgide birçok şey konuşuluyor. Özellikle Nwakaeme'nin erken 24. dakikada sahayı terk etmesinin Trabzonspor'un bireysel performansını geriye çektiğini, Abdülkadir Ömür'ün olmamasının büyük bir handikap olduğunu söyleyenler de çoğunlukla doğrudur. Bu yorumlara da iştirak edilebilir. Önemli olan bu maç geride kaldı. Önümüzdeki maçta neler olacağına bakacağız. Bu manada baktığımızda da Nwakaeme'nin henüz MR'ı çekilmedi. Yani neticesini bilmiyoruz çünkü ödem olduğu için. Şunu söyleyebiliriz. Nwakaeme Hatay maçında oynamak istiyorum diyor. Öbür taraftan Abdülkadir Ömür'ün Hatay maçında oynamasını engelleyecek herhangi bir durumun olmadığını da söyleyelim. Dolayısıyla Hatay maçı bir yeniden başlangıç olacaktır diye düşünüyorum ben Trabzonspor adına. Tabii bu noktada bir şanssız, bir talihsiz gol gördü kalesinde. Kendi kalesine Dorukhan bir gol attı ama Dorukhan'ın bu moral bozukluğunu ortadan kaldıracak bir gelişme yaşandı. Onu da sizlerle paylaşalım. Dorukhan milli takım yetkilileri Stefan Kuntz, Hamit Altıntop Dorukhan'ı yakın takibe aldılar. Yani Dorukhan'ın yeniden milli takıma dönüşü performansı nedeniyle hızlanmaya başlandı ve yani Trabzonspor'dan dördüncü oyuncu olarak Dorukhan da Trabzonspor'un milli takıma göndereceği oyuncu ismi olarak ortaya çıktı. Kimdi daha önce? Uğurcan vardı, Abdülkadir Ömür vardı, Berat vardı ve Dorukhan da milli takım takibi altına girdi ki milli takımın yabancısı değil. Şenol Güneş döneminde de milli takımda görev alan oyunculardan biriydi. Bu bilgiden sonra yani biraz moral olacak mutlaka. Onun için bu takip, bu bilginin paylaşılması moral olacak. Şimdi devam edelim. Özellikle sol bek konusundan başlayalım. Çünkü öncelikli yer orası. Sol bek konusunda biliyorsunuz Uğur Çiftçi'yi başkan da açıklamıştı. Biz düşünüyoruz demişti. Ama gelen haberler olumlu değil. Onu özellikle söyleyelim. Uğur Çiftçi'den Trabzonspor'un artık vazgeçtiğini söyleyebiliriz. Peki vazgeçme nedeni performansa dayalı mı? Değil. Onu özellikle vurgulayalım. Uğur Çiftçi'den vazgeçme nedeni Uğur Çiftçi için Sivasspor'un tam 3 milyon euro bonservis ücreti istemesi açıkçası Trabzonspor'un bu transferden vazgeçmesine neden oldu. Çünkü 3 milyon euro da gerçekten önemli bir bedel. Az önce söylediğim 3,5 yıllık bir sözleşme imzaladığınız Kouassi'ye 1 milyon 400 bin aşağı yukarı bir 3,5 yılına imza parası veriyorsunuz. Bonservis bedeli gibi düşünelim. Bu arada Uğur Çiftçi'nin 3 milyon euro bonservis bedeli talep edilmesi Uğur Çiftçi için bu transferin askıya alınmasına neden oldu. Zaman içerisinde şu anda vazgeçti Trabzonspor. Zaman içerisinde olur mu? Bunun olabilmesi için Sivasspor'un bu bedellerden vazgeçmesi gerekiyor. Daha makul bir seviyeye çekmesi lazım ki şu anda görünen o makul seviyeye gelmediğini söyleyebiliriz. Özeti şu: Uğur Çiftçi transferi şu an için vazgeçildi ve askıya alınan bir transfer olduğunu vurgulayalım. Onu özellikle söyleyelim. Şimdi tabii sol bek konusunda peki kim var? Kyriakopoulos halen Sassuolo'nun oyuncusu ki çok fazla süre alamıyor. 10 maçta 437 dakika süre aldı. Onun gündemdeki sıcaklığı devam ediyor ve şunu da söyleyelim, Trabzonspor daha önce Trabzonspor için oyuncu araştırması yapmış bazı menajerlerle de yeni isimler için görüşme yaptığını söyleyebiliriz sol bek konusunda. Yani özetle şu anda sol bek konusunda önümüzde bir isim var. Onun dışındaki isimler henüz netleşmiş değil. Scout çalışması da devam ediyor. Menajerler vasıtasıyla çalışma da devam ediyor. Eldeki tek isim Kyriakopoulos olduğunu söyleyelim. Sassuolo'nun oyuncusu. Uğur Çiftçi'den vazgeçildiğini söyledik. Devam edelim çünkü verdiğimiz bazı başlıklar vardı. O başlıklar üzerinden devam edersek daha doğru olacak. Şimdi stoper bölgesinde bir sorun çıktı. Sorun şuradan kaynaklandı. Edgar Afrika Kupası'na gidecek ve önemli maçları kaçırabilir düşüncesiyle, ki bayağı bir maç kaçırma durumu söz konusu, oraya bir takviye yapılması gündeme geldi. Şimdi Abdullah Avcı şunu düşünebilir ya da sizler de düşünebilirsiniz. Ya orada tamam, Edgar giderse Hüseyin Türkmen var. Stefano Denswil var, Vitor Hugo var. Yeri geldiğinde oraya başka bir oyuncu da devşirilebilir, denilebilir. Ama Trabzonspor bu sezon öyle riskler almak istemiyor. Yani Trabzonspor hedefe odaklanmış durumda olduğu için o noktada yani tam oyuncuyu, doğru oyuncuyu bulma çabası içerisinde ki Stefano Denswil çok öne çıkmadı bu noktada. Keza aynı şekilde Hüseyin daha fazla şans buldu Stefano Denswil'e göre. Demek ki oraya bir oyuncu transferi düşünülüyor. Sezon başında gündeme gelen Kouyaté, Senegalli oyuncu yine gündemde. Üstelik onun 2022'nin, yani bu sezonun sonunda sözleşmesi bittiği için hem stoper hem ön libero oynuyor olması da çok büyük bir avantaj.
O bir kere gündemde duruyor. İkinci isim ki başkan yardımcısı da gündeme getirmişti. Yunan oyuncularla ilgili tasarruflarının olacağını. Manolas ismi var ki o da Napoli'de yeterli süreyi bulamıyor. 2024'e kadar sözleşmesinin olması büyük bir handikap. Toplam bu sezon 7 maçta sadece 486 dakika süre almış olması Manolas'ı da gündeme getiriyor. Demek ki iki tane alternatif var stoper bölgesi için. Ama bir isim var ki o isim için Trabzonspor Beşiktaş'la mücadele edecek gibi görünüyor. Şimdi Beşiktaş'ın şu anda bir teknik direktörünün olmaması, şu an için bu videoyu çektiğimiz sırada olmaması belki bir avantaj ama netice itibariyle başka avantajları da vurgulayacağım. O isim konusunda Beşiktaş'la Trabzonspor Ocak ayında bir transfer rekabeti içinde olacaklar gibi görünüyor. İsmi de açıklayalım tabii ki, onu da söyleyelim. İsim Adana Demirspor'dan Samet Akaydın. Şimdi Samet Akaydın konusunda tıpkı Berat konusunda olduğu gibi Trabzonspor'un öncelikleri ve avantajları var. Hangi avantajlar var onu söyleyeceğim. 2024 yılına kadar sözleşmesi var ama Transfermarkt değerleri de 475 bin euro gibi. Yani çok ciddi değil. Ama işin içerisine hem Beşiktaş hem Trabzonspor girerse hem yerli bir stoper olması açısından bu rakam yükselebilir. Ama netice itibariyle o 3 milyon euro gibi çılgın rakamlara, Uğur Çiftçi rakamına çıkmayacaktır. Peki Trabzonspor'un avantajı ne? Onu da hemen söyleyelim. Oyuncu Trabzonspor altyapısından yetişme bir oyuncu olduğunu vurgulayalım. Trabzon'da İdman Ocağı'nda başladı. Sonrasında Trabzonspor U17'de oynadı. İşte Arsinspor, Keçiören Gücü gibi takımların da formasını giydi ama 27 yaşındaki oyuncu net bir şekilde Trabzonlu ve Trabzonspor altyapısından yetişen bir oyuncu olması onun Trabzonspor A takımına gelmesi konusunda önemli bir avantaj oluşturacağını söyleyebiliriz. Bu sezon 12 maçta oynadı ve hepsinde de oynadığı her maçta da 90 dakika forma giydi ve başarısı da gerçekten önemli. Dolayısıyla bu noktada iki yabancı Kouyaté ve Manolas, bir de yerli Samet Akaydın ismi stoper bölgesinde gündemde. Ben açıkçası Samet Akaydın konusunun daha önceleneceğini düşünüyorum. Sebebi de şu, çünkü hem yerli tercihi hem Trabzon altyapılı olması, Trabzonlu olması, dolayısıyla bütün bunlara baktığımızda sanki Samet'in Trabzon'a daha yakın olacağını söyleyebiliriz. Bu noktada transfer konusunda henüz sol bek netleşmediği için söylemiyoruz. Yani çok isimler var, birkaç isimle netleşen yapılarını söyledik. Ama önümüzdeki günlerde sol bek konusunda gelecek isimler olacaktır. Daha net isimler. O zaman da sizlere o paylaşımları gerçekleştiririz. Şu anda vereceğimiz bilgiler bunlar. Dorukhan milli takıma adım adım yürüyor.
Samet Akaydın adım adım Trabzonspor'a gelme noktasında iki yabancı stoper Edgar'ın yerine düşünülüyor. Bütün bunları bir Ocak ayı transfer raporu halinde de sizlere zaman zaman sunacağız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. Futbol dolu günlerle kalın.